Sen hesabını mı vereceksin? Ben sana hesap ver demiyorum. Ben de Ya biz bekliyoruz cumhurumuz kendiye diyor. vardı? Niye birader? Eski polisin. Ha muhtarımız çıksın. Çık ben çağırın. Hayırlı olsun. Başım da izlesin. Dolamızı felek senin bir gününü görmedin diye. 90 derece. Ama söyleyeyim. Bu <laughs> şey Sayın yetkililerin de Ankara'da bu akşam duyuldu. Adam doğru yüz kişi yirmi değil. Biz müsaade nasıl taş ocağını. Buradaki sorun taş ocağı sorunu maden ocağıydı. Taş ocağı açtılar. Bizi arazimizin içinden çıkarmak istiyorlar. Bize yer versinler biz çıkalım. Bağımı başımı toz ettiler. Üstüme yüz tane asker gönderiyor. Adam bir şey güç kullanıyorlar. Ben de arazimden çıkmıyor. Bana diyor suçlu düşersin diye. Sayın Cumhurbaşkanım bizi ya maaşa bağlasın ya bize yer versin. Biz bu arazimizi ters, ters O taş çocuğa çalıştırıyormuş adam çalıştırsın. Benim arazim burada bana pay verilmedi. Sürede Taş ocağını ben geldi yaştırmam. Arazilerim kurudu. Benim başım toz içinde. Hayvanlarımı aşağı bahçeye saldım. Sayın yetkililerimiz kimse bunu duysun ben hayvancılık yapmayacağım mı? Benim 50 sene sana çoluğum var bunu geçimin ne de sağlayacağım? Sayın Cumhurbaşkanım duy. Eğer bir zengini 50 tane fakirin üstüne salıysan o zaman bizim biz bitmişiz. Burada Suriye savaşıyor. Sayın askerlerimiz de döndür. Bak biz de buraya gelirler ki Ramazan kavuk güç kullandırıyor biz arazimizin içinde. Bizim burada şu an tek sorunumuz. Şuradaki taş ocağı. Burası şu gördüğünüz alan şöylece komple bizim tapulu arazimiz. Biz şu an içerisinde çalışma yapıyoruz. Ee, taş ocağı arıyor iki gündürle dinamit doldurmuş. Yukarıda patlatma yapacak. Bize geliyor komutanlarımız diyor çık? ki arazinizden çıkın biz sizin emniyetinizi alacak. E biz de diyoruz ki komutanım yetkililer siz bizim emniyetimizi alacağınıza çıkın taş ocağına söyleyin patlatma yapmasın. Bizim de zaten emniyetimizi almış olursunuz ama bize diyorlar ki biz o patlatma yapacağız, siz de bu tarlanın içinden çıkaracağız. Kesinlikle Ay, kesinlikle ya. Ay, ben tapulu arazimin da. içinde arkadaş senden taş ocağından izin alarak mı çalışacağım, İzin alarak mı çiftçilik yapacağım, İzin alarak mı üreticilik yapacağım? Ne yapacağım ben? Taş hoca, bu abi, taş ocağına biz de bu raporunu valilik, kaymakamlık, ilgili makamlar gelsin bizim sorunumuzu çözsün. Bizim tek isteğimiz bu. Arazi bizden çıkmıyoruz. Hiç ne gerekirse yaparız. Gerekirse burada şehit oluruz malımız için. Başka yapacağımız hiçbir şey yok. Biz o kendisi evet. orada işletme yaparken kendisine ocağından çık. Biz burada gelip hayvan otlatacağız. Biz burada çiftçilik yapacak diyor muyuz? Sen de bana tarlandan çık ben patlatma yapacağım diyorsun. Git ben tarlamda taş temizliyorum. İslamış Ağacımın dibini yani. yapıyorum. Meyvelerimin bakımını yapıyorum. Sen de benden patlatmanı yapacaksan git yap arkadaş benim bir şeyim yok. Abi. Şu an abi adam üzümü kestim abi. Şu an komple kül buruğu. Bir misafirin öğüne bunu nasıl ikram edecek? <laughs> toz abi, toprak içinde. Toz toprak içinde biz ne yapak? Madır Onun için taş ocağına müsaade vermiyoruz abi. Ee, Ebemin dedemin malı. Açtı meden ocağını. Çalıştırıydı, yani lehbiden gitti, da çocuğunu canı çoktu. Ha kuva. Kendi malında patlatmayı, benim arazimin içinde, çoluk çocuğumun içinde patladı. Benim oğlum öldü, biz bir yandan ağlayık, öçgüzleri var. Yirmi tane da şey var, danası, asla bahçeye indirdim. Ha kuva. Hayvancılık yapamıyor. Ha, hayvancılık yapamıyor. Cumhurbaşkanım, ha, elin ayağını öpeyim. Konuşamıyorum buramdan. Ha Ali ayağı öpeyim yardım ya ha. Ne de. Ya, Tozunu yani, çekeceğim şu bademlerle. Biz özel olacak. olacak. Gözümü. Kimin? Burası abi Çevkur. Kayserli bir işletme sahibidir. İşleten kavuklar. Şu bağın da tozlarını çektirin arazimizi böyle bu şekilde. Ne için? Ha yanında ota Murat, hayvanlar yiyecek bakın. Ha çek ben çek çek sönmez öyle git ota vur. Ha ah, ah. seni boşattı. Sayın Cumhurbaşkanı bunu görsün orada bak. toz bunu hayvan yemez. Güç kullanıyor bize burada.